İlaç konusuyla devam edelim. Sahte ilaç uyarısı geldi Türk Eczacılar Birliği Başkanı'ndan. Bu konu hakikaten önemli bir konu çünkü sağlığı doğrudan riske attığı için şöyle söyledi. Eczane dışında da ilaçlar satılabiliyor. Bazen internet üzerinden, bazen eczane olmayan bazı satış noktalarından. Dolayısıyla diyor ki Eczacılar Birliği Başkanı, eczane dışında satılan tüm ilaçlar sahtedir. Lütfen başka bir yerden ilaç almayın.
Piyasada bazı ilaçların zor bulunması ve pazarlama tekniklerinin gelişmesiyle çok sayıda sahte ilaç piyasada yer alıyor. Ancak sahte ilaçlar hastaların sağlıklarını riske atıyor. Özellikle internet ve eczane dışı mecralarda satışı yapılan ilaçlara dikkat edilmesi gerekiyor. Konuyla ilgili Türk Eczacılar Birliği Başkanı Arman Üney de bir açıklama yaptı. Vatandaşları sahte ilaçlar konusunda uyardı.
Farklı mecralarda satışı yapılan ilaçların hepsi sahtedir. Sonu ölüme kadar uzanabilecek sağlık sorunlarının önlenmesi için internet üzerinden satılan ilaç ve diğer sağlık ürünlerinden uzak durulmalıdır.
İstanbul Emniyeti sahte ilaçlara yönelik yeni bir operasyon yaptı. Kanser, diyabet ve böbrek hastalarının tedavileri için kullanılan, piyasa değeri yaklaşık 150 milyon lira olan 73 bin kutu kaçak ve sahte ilaç ele geçirildi.
Bu umut tacirleri eğer yakalanmamış olsaydı çok sayıda hastamızın sağlığını tehlikeye atacaklar, hatta ölüme kadar gidecek sağlık riskleri yaratacaklardı. İlaca ve sağlığa dair tüm ürünlerin doğru ve yasal tek adresi sadece ve sadece eczanelerdir.